Neyse hemen ağ atıp gideyim okula. Heh, yoruldum lan. Neyse okula yetişiyorum. Evet çocuklar. Dersi dinliyorsunuz değil mi? Evet Baldi hocam. Baba baba şuradaki çocuk bana çok kötü bakıyor. Ne diyorsun oğlum? Hocam yalan söylüyor ya. Yalancı seni. Allah Allah. İşim gücüm yok. Evet ya hocam yalan söylüyor, yalan atıyor. Eh, okula çok geç kaldım ya. Hocam çok geç kaldığım için özür dilerim. Evladım bir daha geç kalma tamam mı? Tamam hocam özür dilerim, ne olur bir şey yapmayın ya. Hocam bir kereliğine geç kaldım. Ne olur bir şey yapmayın hocam. Bir şey yapmayız yapmayız. Evet hocam ya. Hocam geç kaldı, vurun bence onu, dövün dövün hocam onu dövün. Hayır hocam yapmayın ne olur hocam. Hocam yapın ya, ne olacak zaten bir tane vuruşta. Evet ya hocam vurun işte. Of hoca vurmadı neyse. Efekan'dan da çok gıcık kapıyorum ya. Of. Neyse hoca bana vurmadı. Sırama oturdum. Şurada kıza bak, çok gıcık ya. Aa şu ne kadar yakışıklı birisi. Çok yakışıklı. Lan ben daha yakışıklıyım ondan. Benle sevgili ol bence kanka. Benle sevgili olmak ister misin? Eh hocam dersimiz ne acaba? Sana ne evladım? Neyse. Hadi bakalım. Dersimizi işleyelim. İyi de hocam. Biz dersimizi bilmiyorsak ne yapacağız? Bilseydin o zaman be. Bana ne? Allah Allah. Dersi dinle o evladım, tamam mı? Neyse. Bu nasıl hocadır ya? Çok kötü bir hoca bu. Vallahi bıktım ben bu hocadan ha. Siz bıktınız mı? Aynen kanka aynen. Neyse ses çıkarmayalım. Yoksa duyar bizi. Duyarsa da bizi pataklar. Pataklarsa da dövülürüz işte. <laughs> Anladık mı kanka? Anladık anladık. Çok konuştun he. Vallahi ağzını topla ha.
Şuradaki kızlar da hep sana bakıyor he. Çok yakışıklıymışsın falan diyorlar. Çocuklar bana mı seslendiniz? Yok Baldi hocam ya. Yok yok değil mi kanka? Yo hocam size seslenmedik biz. Değil mi ya? Değil mi kanka? Of bu çocuk gerçekten çok yakışıklı ya. Gerçekten öpmek istiyorum neredeyse. Ay sus be, o benim sevgilim. Evet evladım. Dersimize başlayalım mı? Hazır mısınız? Hazırız hocam, hadi başlayalım artık. Çok konuştunuz boş. Ne dedin evladım sen? Baba çok boş konuştunuz dedi sana. Hocam yalan söylüyor ya. Yalan söylüyor. Sizin de ne kadar yalancı bir oğlunuz var. Dur arkadaşım. Videoyu bir dakikalığını durdurdum. Annesini ve babasını sevenler ne olur abone olup like atabilir mi? Yaptıysanız sizi çok seviyorum. Evet, o zaman videomuza devam edelim. Ay. Teşekkür ederim Efekan buraya getirdiğin için bizi. Çok yakışıklısın. Boing. Ne yapıyorlar lan bunlar? <laughs> Boing. Recep İvedik'e bakın. Evet ya, Recep İvedik'e bakın. Of boş ver aşkım ya, canım bebişim. Ay o benim bebişim, kıskanma beni. Duydun mu? Tamam kızlar, benim için tartışmanıza gerek yok. Bir sürü sevgilim var ya, yaşasın. Ay aşkım çok tatlısın, seni çok seviyorum. Boing. Bunlar sevgili mi lan? Boing. Adam üç tane kızı birden idare ediyor. Boing. Ay Recep İvedik ya. Recep İvedik susar mısın biraz? Ay neyse, çok yedik ya, gerçekten karnım doydu. Sizin doydu mu? Ay aşkım senle olunca her zaman karnım tok benim. Seni çok seviyoruz. Ben daha çok seviyorum aşkım, sen onlara bakma. Tamam kızlar, kavga etmeyin. Aynen, kavga etmeyelim. Ay gerçekten bayağı bir doydum ya kızlar. Çok acıkmışım. Evet kızlar, hadi gelin biraz. Aa Keko. Hayırdır lan Keko? Sevgililerime rahat bırak lan Efekan. Seni döverim. Ya git, seni sevmiyorum ben bir kere. Evet biz seni sevmiyoruz. Biz Efekan'ı seviyoruz. Bak Efekan, vallahi seni öldürürüm. Duydun mu lan beni? Vallahi seni yerin dibine gömerim. Hadi gel döv lan hadi. Hadi yiyor mu? Yiyor musun lan, hadi döv. Dövemiyorsun değil mi? E tek başınasın tabii.
Döv hadi. Dövemiyorsun, dövemiyorsun. Ulan Efekan vallahi seni paramparça edeceğim. Sen bekle oğlum. Vallahi seni öldüreceğim. Öldüreceğim seni, duydun mu lan Efekan? Seni öldürmekten daha beter edeceğim. Aynen kardeşim, aynen aynen. Hı hı, öyledir kesin. Kesin kesin öyledir. Hah, kimse Efekan'a bir şey yapamaz. Şu kaslara bakın. Evet, kimse bir şey yapamaz Efekan'a. Biz varız çünkü yanında. Evet. Kızlar değil mi? Sevgililerime karışmayacaksın bundan sonra. Evet aşkım ya. Keko çok gıcık birisi. Şimdi git lan buradan. Git buradan dedim. Ulan Efekan seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Haha. Vur hadi biraz daha vur. Çok sert vuruyorsun maşallah. Seni tek vuruşta var ya uzaya gönderirim. Heh, merak etmeyin kızlar. Gel hadi bakalım. Bunu öldüreceğim, merak etmeyin siz. Lan hala vuruyor bir de. Gel lan buraya. Seni uçurtururum. Uzaya uçuracağım seni. Duydun mu lan beni? Duydun mu kafaya, gördün mü kafayı gömeriz ha. Adanalı çocuğuyuz aslanım. Orada kaldı yazık. Lan Efekan seni öldüreceğim. Gel de öldür bakayım kekocuk. Aha indi sonunda. <laughs> Keko malı. Sensin lan o mal. Kaplumbağa gibi yürüyorsun. Baksana şu yürüyüşe. <laughs> Kızlar yürüyemiyor ya bu da. Gel hadi. Gelsene oğlum. Gelemiyor mu? Ulan Efekan seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Hadi öldürüyorsa. Hadi. Hadi dövsene. Hadi gel hadi. Hop. Uçtururum böyle uzaya uçuttururum seni ha. Ha, havada öldürdüm kızlar, gördünüz mü? Ay çok güzelsin Efekan. Seni çok seviyoruz. Evet ya, sana çok aşığım ben. Seni çok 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 seviyorum. Ben de seni çok seviyorum Efekan. Hepimiz sana hayranız. Seni çok seviyoruz. Ay biliyorum kızlar. Ne olur beni seven abone olup like atsın. Olurlar mı sence kızlar? Olurlar ya. Şu güzel sıfata bak. Kesin olurlar bence. Hay teşekkürler kızlar. Ne demek? Vaziyetimiz. Değil mi kızlar? Evet, siz de abone olup like atmayı unutmayın beni seviyorsanız. Duydunuz mu arkadaşlar?
Evet ya, her yorum yapanlara da kalp göndereceğiz. Ama Efekan'a yapmayın yani. Neyse artık videomuzun sonuna gelelim değil mi Efekan? Evet arkadaşlar, bu videomuz bitti. Abone olup like atmayı unutmayın.